Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size Euro Truck Simulator ikide hile yapmayı göstereceğim. Gayet kolay bir şey. Ee, para hilesi bu. Mesela Euro Truck Simulator ikiye girelim. Burada şirket durumu var. Ee, burada isminiz yazar. Ben Mete yazdım. Bakiyenin yanında e, paramızın miktarı yazar burada. İki, mesela benim param şu an iki bin beş yüz elli altı euro. Ee, garaj sayısı, araç sayısı, şoför sayısı falan bu gidiyor. Ama bizim tek ilgilendiğimiz nokta bakiye şu an. iki bin beş yüz elli altı, yani sizinki kaçsa atıyorum bu on bin olabilir, yirmi beş bin olabilir. Değişebilir. Ee, şimdi buradan çıkıp alt tab yapacağız. Oyundan çıkmayacağız kesinlikle. Mesela desktop'a gidelim. Ee, Cheat Engine var. Cheat Engine'i açıyoruz. Ben bunların linkini size vereceğim. Yükledikten sonra e, açacaksınız hepsini bunların. Euro Truck Simulator ikinin burada exe'si çalışıyor şu an, bunu gösteriyor. Şimdi baştan alayım. Bu Select a Progress Open de, de, diye bir sekme var. Onu açtıktan sonra burada Euro Truck iki nokta exe'yi bularak açıyoruz buradan. Open dedikten sonra burada value'miz var. Bizim value'miz neydi? Yani değerimiz. Value değer demek İngilizce'de. Ee, bizim kullanacağımız değer iki bin beş yüz elli altı veya sizin kaçsa bakiyenizde yazan. Kesinlikle bakiye, bakiyede yazan önemli. Şimdi bakiyede yazan altı bin ise altı bin yazacaksınız. Benimki iki bin beş yüz elli altı, ben iki bin beş yüz elli altı yazıyorum. Şimdi iki bin beş yüz elli altı yazalım. First scan dedik. Bakın bir, bir sürü şey çıktı. Şimdi C T R L A diyerek bunları aşağı çekiyoruz. Burada gene bir tanesine tıklayıp C T R L A dedikten sonra value'nin üstüne tıklıyoruz. Şimdi pardon olmadı. Value'nin üstüne tıklıyoruz. Value'nin üstüne tıklamazsak olmaz. Mesela type'da böyle gözüküyor. Ee, adreste farklı şeyler çıkar. Value değere tıklayacağız. Mesela ben şu an paramı ne kadar miktar istiyorsanız, mesela yüz yetmiş yüz seksen bin istiyorsanız buraya yazacaksınız. Mesela ben şu an kırk bin istiyorum. Denemek için bakalım. Okey diyorum. <clears throat> Hepsi kırk bine döndü burada. Şimdi buraya dönüyorum. Banka diyorum mesela. Bakın bakiye kırk bin olmuş. Bakiye kırk bin gözüküyor. İşte bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.